Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bu videoyu çekmeyi düşünmüyordum. Ancak son günlerde malum Yakup Deniz'le alakalı yapmış olduğum o videolardan kaynaklı ya da o camianın birbirleriyle olan kavgalarından kaynaklı olarak sosyal medyada bayağı bir hareketlilik vuku buldu. Buna vakıfsınızdır. Ya şu durum beni gerçekten rahatsız etti aslında. Hadi bakalım, herkes safını belli etti. Cephelerde bazı dindarlar bazı dinsizlerle, bazı dinsizler bazı dinsizlerle, bazı dindarlar bazı <laughs> dindarlarla ittifak kurarak düşmanımın düşmanı dostumdur, bilmem dostumun düşmanı bilmem düşmanımdır ya da farklı farklı taksimat yaparak cepheleştiler ve ya da öyle gözüktü ya da öyle algılandı. Kılıç kalkan, hadi bakalım meydanda hazır, er meydanına buyurun erkekler, ölmeye buyurun, <laughs> rezil olmaya buyurun dercesine bir akış sergilendiğini gördüm, görüyorum. Muhtemelen sizler de görüyorsunuzdur. Bu gerçekten bizi rahatsız ediyor. Her zaman diyoruz ya dostlar, birçok arkadaş da bir vesileyle dile getiriyorlar. Tartışmayla alakalı bundan önceki videomda da bazı şeyler söylemiştim. Gerçekten tartışmada üslubu pek bilmiyoruz. Sıkıntılar da olabiliyor. Şu durumda oluyor dostlar, istediğin kadar edepli ol, kurallara uymuş ol, adaba mugayir söz söylememeye çalış. Gerçekten insanlığa yaraşır, insanlığımıza yaraşır, insanlığa hayrının olacağı kanaatine vardığımız bir şeyleri insanlara anlatmaya çalıştığımızda dahi sıkıntılar olabiliyor. Hohlamalar, pohlamalar, yuhlamalar, çürük yumurta atmalar, domates fırlatmalar olabiliyor dostlar. Hani derler ya, piyasaya ne sürersen sür, ne satarsan sat mutlaka alıcısı vardır. Her kel tavuğun ya da kör tavuğun bir alıcısı vardır. Bu böyledir dostlar. Bir de satacağın ürünü nasıl reklam yapıyorsun, nasıl pazarlıyorsun? Bu da çok önemli. Kılık kıyafetten tut, bunu uygun zaman ve zeminde nasıl pazarlıyorsan, duyuruyorsan insanla ya da hangi kitleye bunun reklamını yapıyorsun ya da insanların hangi haleti ruhiye içerisinde bunu söylüyorsun. Hani derler ya, insanlara öyle şey teklif et ki asla ve asla o teklife hayır demesinler. Yani insanları mecbur kılarsın bazı şeylere. Bu sebepten de insanlara neyi satacaksan, neyi kabullendireceksen o ideolojini, o ürününü satarsın. Hem de gönüllü olarak. Düne kadar satacağın, satmış olduğun, satmayı düşündüğün ürünü lanetleyen, onu kaka, çirkin olarak gören kitle öyle bir kıvama getirilir ki onun için insan katledebilir. Tanıdıklarını bile silebilir. O hale gelebilir insanlar. Böyle bir yapımız var.
Şimdi dostlar, ben her videomda söylüyorum. Çok muazzam konuları konuşuyoruz. Birçoğumuz bunun gerçekten farkında değil. Ve şuradan buradan konuşuyoruz. Vukufiyetimiz olmadan konuşuyoruz. Ön yargılı konuşuyoruz. Düşmani tavırlarla konuşuyoruz. Ya birileri bir şeyler söylüyor. İşte horoz dövüşü yapılıyor. Bununla da büyük bir tatminkarlık yaşıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor, tatmin ediyor. Benim için de önemli olan budur düşüncesiyle birilerinin videolarını izliyoruz. Bu gibi duyguları bir noktaya kadar anlayabiliyorum dostlar. Çünkü insanız, tatmin olmak isteriz, mutlu olmak isteriz ya da bizi mutlu eden o şeyler onlardır. Onları dinledikçe de mutlu oluruz, tatmin oluruz. Bu da bize yeter. Kısa günün kârıdır, at cebe gitsin diyebiliriz, diyoruz. Bunların da anlaşılabilir bir tarafı vardır. Ama bu muazzam konularda hakikat nerededir, gerçeği kim söylüyor gibi durumlara geldiğinde, sıra oraya geldiğinde işin rengi değişir dostlar. O zaman delillerimizi gerçekten öne sürerken mantıklı ve gerçekten kanıt olabilecek o hüviyete sahip olan öncülleri öne sürmemiz gerekir. Bunun için de ilim lazım dostlar. Her ne iyi konuşuyorsak konuşalım. Bazı şeyler vardır, ilme gerek kalmadan bir karar verirsin. O karar vermiş olduğun o şeyin zaten hakikat olduğu sonucuna ulaşırsın. Ve ondan sonra karşıdaki alim insanlar sana ne anlatırlarsa anlatsınlar, senin bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar, kabul etmezsin. Bu böyledir dostlar. Ama işte insanlar maalesef bilgi noktasında yetersiz olduklarında da o insanlara biraz edepsizlik de varsa, çok af buyurula, o insanlara bir şeyi anlatamıyoruz. Gerçekten de anlatılamıyor. Şimdi dostlar, bazı arkadaşlar gönül koymuşlar Yakup Deniz'e işte eleştiri yaptığım için ya da İbrahim Atabey arkadaşı eleştirmediğim için ya da Efe Aydal'ı eleştirmediğim için, Ercan Kalıncı'yı eleştirmediğim için gönül koyuyorlar ya da başka ateistlere çatmadığım için ya da dindarlara çatmadığım için gibi gibi, yani yorumları görüyorsunuz. Kişisel olarak da karşılaşıyorum dostlar yaşadığım yerlerde. Memleketten bile <laughs> arayanlar oluyor dostlar. Yani bu sadece videoların altındaki o 20-30 ya da 40-50 yorumun altındakilerle irtibata geçilmiyor o benimle. Hal böyle olunca da bir sirkülasyon oluyor. Ya iş hayatımız var, kişisel şeylerimiz var, çalışmalarımız, programlarımız var, kitap okumalarımız var, bilimsel bir şeyler izliyoruz, kitap çalışmalarımız var, dostlarla bir iletişim durumumuz var. Var da var. Yani 24 saat yetmiyor. Vallahi 24 saat yetmiyor. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bazen 1-2 saatle idare ediyoruz. Bazen 26-27 saat uyumuyoruz. Geçtiğimiz gün 30 küsür saat uyumadım. O şekilde işe gitmiştim dostlar. Yani varın hesabını siz yapın. Hal böyle olunca da bazen gerçekten hani deriz ya, şaftımız kayıyor gerçekten. Şimdi konuşma esnasında insan nasıl söyleyeyim, bazen söylemek istemediği şeyleri söyleyebilir. Bazen bilinçsiz de söyler. Bazen nasıl söyleyelim, gerçekten Meramına çok farklı anlama gelebilecek cümleler kurabilir. Öyle bir, yani sanatsal bir hüviyete sokarak karşı tarafı etkileme niyetiyle bir şeyler söyler. Ya da hani ne derler, sakınılan göze çöp batar misali, o düşünce ile ya biraz ben işte yanlış anlaşılabilir düşüncesiyle bir kılı kırk yararak bu cümlemi kurayım diye düşünürsün. Karşı tarafın da işte gönlü kırılmasın düşüncesiyle bir şeyleri aktarayım der. Ama o esnada bir sepet inciri berbat eder. Daha kötü bir derekeye sokar durumu. Kendisini sıkıntıya sokar. Bunları da anlarız. Hani halk tabiriyle derler ya, dil sürçmesi deriz biz ona. Olabilir dostlar, insanız. Bazen ak teyim derken bazen pok <laughs> dersin, affedersiniz. Yani ben onu seviyorum derken ya işte şunu bunu dersin. Ben çok sıkıldım derken o sıkıldımı sili <laughs> okursun, söylersin. Çok acayip anlamlar çıkar ortaya. Hani güler geçersin falan. Ama bunları böyle cımbızlayarak, işte kopyala yapıştır yaparak bazı insanlar o insanları şey yapabiliyorlar, kötüleyebiliyorlar falan. Açık konuşayım, ben kesinlikle ve kesinlikle o tip bir insan değilim. Yani yıllardır, 7 yıldır sosyal medyadayız. Yani şahsen beni tanıyan arkadaşlar tanırlar. Onlara kendimi anlatacak değilim. Kendimi birçok konuda aklayacak da değilim. Kendimin onursuz olduğunu ya da onursuzlaştıracak kadar bu şekilde seviyesiz şeyler yapacak kadar da değilim. Ama şöyle bir insanım, benim de bir dünya görüşüm var, benim de artılarım, eksilerim var, benim de sinirlerimi hoplatan bazı kırmızı çizgiler, hatlar var. Onlara temas edildiğinde ister istemez homurdanıyorum dostlar, birçoğumuzun yaptığı gibi. Hepimiz öyleyiz. Yani birçoğumuz için diyelim ki işte din çok çok önemlidir. Olabilir. Dinsizlik çok önemlidir. Olabilir. Ondan sonra diyelim ki ırkçılığı çok önemlidir. Vatancılığı çok önemlidir. İşte bayrakçılığı çok önemlidir. Tuttuğu takım çok önemlidir. Ya da ne bileyim ailesi çok önemlidir. Vesaire vesaire. Bunları yargılamıyorum dostlar. Hepimizin bu söylediğim kavramlara yönelik olarak bir kutsallık derecesinde kutsallık atfettiğini biliyorum. Ama karşı taraf size bu konularla alakalı bir eleştiri getirdiğinde sergilemiş olduğumuz o karşı atak, ta sergilediğimiz şeyler, bu hareketler, cevapların işte ne kadar insani olup olmadığı, ne kadar müsavi, eşitlikçi ve adalete uyup uymadığı konusu çok önemli. Yani çok şeyler söylemek mümkün arkadaşlar. Sözlerimin başında söylediğim gibi son günlerde bu tarz tartışma başladı. Bu devam edecek, kesinlikle devam edecek. Benim Yakup Deniz'le alakalı söylemiş olduğum, ona cahil kelimesiyle alakalı bazı arkadaşlar takılmışlar. Ben altını çizerek özellikle ifade ediyorum. Dini konularda harbiden cahil. Bu bir hakaret değil arkadaşlar. Benim de cahil olduğum o kadar çok konu var ki. Hatta dini konularda bile ben kendimi cahil olarak gördüğüm birçok konu var. Hele İlk dönem alimlerle kıyasladığımızda onların yanında ben cümle kuramam. Bunu biliyorum. Ben kendi hakkımda bile söylüyorum bunu. Yakup Deniz'in o konuda cehaletini biliyoruz. Adamın dine yönelik olarak hani düşmanlığını da biliyoruz. Düşman da olabilir, sevmeyebilir de. Ben adama dini sevdirtmeye çalışmıyorum. Benim böyle bir adam olmadığımı biliyor olmalısınız diye düşünüyorum. Şimdi Yakup Deniz'in tırnak içerisinde tehlikeli bir adam olduğuna yönelik olarak bazı ifadelerim oldu videolarımda. Evet öyledir. Devam edecek. Peki Yakup Deniz hakkında bildiğin hatta yasal açıdan elinde belge olduğuna dair bazı ifadelere yer verme noktasına getirmiş olduğun o şeyler nelerdir Davut'ta? Şimdi arkadaşlar bir konuyu galiba anlayamıyorsunuz. O arkadaşlara söylüyorum ya da ben mi anlatamıyorum? Sizi suçlamak istemem. Kalp kırdıysak özür dileriz. Şöyle bir durum var dostlar. Şimdi size hukuk dersi verecek değilim. Haddim de değil. Gerçekten bazı şeyler her yerde söylenmez arkadaşım. Sonra ben açık ve net konuşuyorum. Yakup Deniz'in kendisini düzeltmesini isterim. Bak tutuklanmaya doğru gidiyor. Ben bunu kendisine kesinlikle bak ifşa ediyorum, söylüyorum. Bak gözlerime baksın. Geliyorsun yani oraya kadar geliyorsun. Bu bir tehdit değil Yakup Deniz. Yani sadece senin YouTube'da o söylemiş oldukların bile seni içeri tıktırtmaya yeter. Gerçekten yeter. Bunu yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hükümetinin anayasasında var olan, hukuk sisteminde var olan o şeylere, hukuk sistemine dahi vurduğumuzda kesinlikle seni içeri attıracak çok fazla suçun var. Çok fazla. Yani Davut'un bir şey beyan etmesine gerek yok. Davut bu bilgileri nereden aldı? Vahiy mi geldi Davut'a? Hayır, <laughs> vahiy gelmedi. Değil mi? Şimdi çok fazla şeyleri benden istiyorsunuz. Biliyorum, merak ediyorsunuz. Gerçekten size saygı duyuyorum. Bazı şeyleri şu an söylemiyorum dostlar. Gerçekten söylemiyorum. Yani vakti zamanında başkaları benim hakkımda bir şeyler söylemişti. İşin cılkı çıktı. Sonrasında bir mahkeme süreci oldu. Adamın avukatları bile içeri atıldı arkadaşlar. Adamın avukatları içeri atıldı. Beni mahkemeye veren adamın avukatları içeri atıldı arkadaşlar. Altını çiziyorum bakın. Avukatlar içeri atıldı maalesef. Ha kimdi o avukatlar falan? O konuya hiç girmiyoruz. Tamam. Şimdi adam İstanbul'da bir iş adamı. Şimdi buradan ben Yakup Deniz'e yönelik bir tehditte bulunmuyorum dostlar. Ona yani parmak salladım falan düşünülmesin. Yakup Deniz'in dinle alakalı tartışmalarından mı çok rahatsızlık oluyorsun? Ya Yakup Deniz'in veya bir başka arkadaşın dine yönelik olarak yapmış olduğu eleştiriler beni çok rahatsız etmiyor arkadaşım. Yani seviyesizlik olursa tabii ki de insanda bir kalp kırılma, bir gücenme olur. Bu çok doğaldır. Ya düşünün, babasınız, annesiniz, çocuğunuz yaramazdır. Ona yönelik birisi eleştiri yapsa, bak haklı olarak eleştiri yapsa dahi canınız sıkılır değil mi? Haklı olarak eleştiri yapsa dahi canınız sıkılır. Yani bir insanın dinine yönelik olarak, mukaddesatına yönelik olarak haklı olsanız dahi eleştiri yapıldığında o insanları üzersiniz arkadaşlar.
Biraz daha ağır olduğunda çok daha üzersiniz. Bazı insanlar üzülmekle kalmaz, işi şiddete kadar taşıyabiliyor. Abi bizde şiddet olmaz, kesinlikle olmaz. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Ben mesele tam anlaşılsın diye biraz fazlaca konuşurum, fazlaca uzun anlatmaya çalışıyorum. Bu işe yarıyor diye düşünüyorum ama gördüğüm kadarıyla çok işe yaramıyor. <laughs> Çünkü arkadaşlar böyle hap bilgi istiyor galiba ya, işte şu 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 şeklinde. Bu olmuyor işte. Ben de bunu izaha çalışıyorum. Bazı şeyler olmuyor. Bizim Yakup Deniz'le kişisel bir husumetimiz yok. Biz adamın canının yanmasını istemeyiz, içeri atılmasını istemeyiz. Adamın da bir hayatı var. Kesinlikle kesinlikle o konuda ben adamın yemin billah olsun tırnağının incinmesini istemem. Ama bu şekilde gittiği sürece, açık konuşuyorum, bölücülük yapıyor çünkü. Bu şekilde gittiği sürece kesinlikle ve kesinlikle içeri doğru gidiyorsun Yakup Deniz. Bunu da söylemek isterim. Yani bu vatanın bir çocuğu olarak, bu gezegenin bir çocuğu olarak söylemek isteriz. Bazen çok yanlış da değerlendirmelerde bulunuluyor. Mesela çok saygı duyduğum bir YouTube'da kanal olan bir arkadaş. Benim ismimi de zikrederek, hatta o yani videonun başında benim <laughs> adımı da yazmış arkadaş. Bana yönelik olarak eleştiriler yapmış. Ben gerçekten çok üzüldüm. Bak ismini zikretmiyorum arkadaşın. Oysa ki ben o kadar saygı duyarım ki o arkadaşa. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bulunduğum yerde dahi adamın ben adını söylerken ikinci kez adı çıkar ağzımdan. Yani bu kadar saygı duyuyorum. Arkadaş niye bana çattı pek anlayamadım. Tamamını izlemedim. Videonun izleyeceğim inşallah. Bir 10-15 dakika baktım. Yani benimle alakalı olan kısımla alakalı 10-15 dakika baktım. Gerçekten üzüldüm. Sonra şu durum var. İşte neden İbrahim Atabey'e yönelik olarak eleştiri yapmıyorsun falan deniliyor. Arkadaş öyle söylüyor. Şöyle söyleyeyim, ben birçok videomda da söyledim. Yakup Deniz'le İbrahim Atabey'i karşılaştırdığımızda önce şunu söyleyeceğim. Ben İbrahim Atabey'in üslubuyla alakalı çok şeyini eleştiriyorum. Bunu kendisine de söyledim. Ben dedim bak sen ben abi sayılırım İbrahim. Bu konuda dedim böyle böyle yapmalıyız. Abi tamam falan dedi. Saygı gösterdi. Yani neden küfrettiğiyle alakalı bir şeylerden bahsetmiştik. Daha önceki videolarımda da söyledim. Onu tasvip etmem. Yani dine yönelik değil, herhangi bir meseleyle alakalı olsa da bir insanların küfrünü ben tasvip etmem. O konuda adam bana hak verdi ama bazı gerekçelerini de beyan etti. Ben de o konuda kendisine hak verdim. Sonra şöyle söyleyeyim, ben İbrahim Atabey'in bölücü olduğuna inanmıyorum. Zırnık inanmıyorum. Sadece İbrahim Atabey'i ben şu duruma benzetiyorum. Yakup Deniz'den farklı olarak. Yakup'la alakalı şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi İbrahim Atabey'in bir çocuğun anne babasına kızgınlık halindeki tepkisi gibi görüyorum ben İbrahim Atabey'in şeylerini, tepkisini. Hani bir çocuk düşünün. Annesine babasına ya da abisine ablasına falan kızmıştır. Kızına bazen bağırır, çağırır, ölün, geberin, siz benim annem değilsiniz falan filan, belki küfredebilir de. Bu şekilde bir tepki olarak görüyorum ben İbrahim Atabey'i. O yüzden de anlayışla karşılıyorum. Kesinlikle anlayışla karşılıyorum. Hatta onu görebiliyorum ben. İbrahim'le konuştuğumuzda da videolarında da görüyorum. Yoksa İbrahim Atabey'in dinle alakalı ya da dindara yönelik olarak yapmış olduğu birçok Eleştirinin üslup açısından sıkıntılı olduğunu biliyorum. Muhtemelen kendisi de biliyordur. Ve muhtemelen onları söylemek de istemiyordur. Ya da haz alıyordur bazı konularda. Ben dinimi eleştiren insana alkış tutacak değilim. Değil mi? Yani üstelik birçok konuda mesela davetçiler geliyor. Bazı işte kalabalık kişilerle işte programlar yapılıyor. Orada dine yönelik olarak hakaretlerde de bulunuyor. Hakaret neyse artık o da ayrı tartışılır. Bu sebeple İbrahim'e bakışım benim bu şekildedir. İbrahim bölücü bir insan değil. Bunu kesinlikle beyan edeyim. En azından benim bakışım da öyledir İbrahim. Yakup Deniz ise kesinlikle bölücü bir insan. Kesinlikle. Dinle alakalı yapmış olduğu o yerlerde sürünen eleştirilen birçoğunu ciddiye almıyoruz. Yani ciddi insanlar ciddiye almıyorlar. Belirli bir kitleyi etkileyebilir. Etkilemiş olması Yakup Efendi'nin doğru söylediği anlamına gelmez. Ve ben o videolarımda dinle alakalı yapmış olduğu şeylere eleştirilen çok fazla temas etmedim. Hatta birkaç defa da söyledim. Değil mi? Yani öyle bir niyetim olmuş olsa adam kaç yıldır video yapıyor sosyal medyada. Tek tek adama cevaplar veririz. Değil mi? Benim en çok Yakup Deniz'le alakalı rahatsız olduğum şey adamın bölücülük yapması. O konfederasyon falan meselesi yok. Sadece onu ben kastetmedim. Zaten videolarımda da herhangi bir beyanatta bulunmadım. Yani PKK'yı destekliyor falan filan demedim. Böyle bir şey üzerinden de gitmedim. Sadece onlar üzerinden yani onu kastettiğimi düşünebilirsiniz. Yok arkadaşlar. Yakup Deniz'in bilmediğiniz, vallahi bilmediğiniz, yeminle söylüyorum çok çirkin şeyleri var. Bu kişisel bir şey olarak algılamayın lütfen. Bazı insanlarda da bu vardır. Çirkin şeyleri var. Ne yaptı Davut Hoca? Hayvanlara şunu mu yaptı? Çocuk tacizini mi yaptı? Şeklinde bu tarz böyle çirkin şeyler aklınıza gelmesin. Hayır hayır, kesinlikle böyle bir şey değil. Böyle bir şeylerden bahsetmiyorum. Tekrar edeyim. Benim İbrahim Atabey ile alakalı olarak söylemiş olduğum az önceki şeylerin altını çiziyorum ve şunu söylüyorum. İbrahim Atabey'i bu konuda ben farklı tutmamın sebebi ben İbrahim'i bu konuda bölücü olarak görmüyorum. Dinle alakalı yaptığı tartışmalar, şeyleri, eleştirileri tabii ki de tasvip etmiyorum. İçerisinde tabii ki de doğru olan şeyler var. Ben dinimi çok iyi biliyorum. Dinimi dindar olmayan insanlardan öğrenecek değilim. Öğrenmedim de zaten. Çok çok iyi biliyorum. Yani o kadar iyi biliyorum ki yani akıllara zarar. Ama bunun yanında hatta ben çoğu zaman sizden daha çok eleştiriyorum. Biliyorsunuz ben arkadaşlar, yıllardır takip ediyorsunuz. Yani bu kadar eleştirdiği halde neden bu insana dindar kalabiliyor diye de muhtemelen soruyorsunuzdur. Bunun çok fazla psikososyolojik nedenleri var. Onlara da bakmak lazım gelir. Yakup Deniz'le alakalı işte söylediğim gibi ben zat halilerine karşı kişisel bir husumetim yok ama tehlikelidir. Kesinlikle tehlikelidir. Bölücüdür. Çok fazla şeyler söylemek mümkün. Bugün gördüm Geek TV'de hani yayın yapılmış. Orada Ahmet Balyemez arkadaş da katıldılar. Ben programı izledim sonuna kadar. Orada yine benim ismimi zikrederek benim kendisinin hakkında şöyle bir söz söylediğimi ifade etti. Yanlış anlamadım inşallah. Ya dedim arkadaş, 3 saniye içerisinde yalan söylüyorsun Yakup Deniz. Güya ben demişim ki Yakup Deniz dedi ki insanları silahlı olarak sokağa çağırıyor. Bir arkadaşım, yani videolarım orada. Ben Yakup Deniz insanları silahlı olarak sokağa çağırıyor mu diyorum. Mübarek insan. Niye iftira atıyorsun ya? Yani bunlar çok ayıp şeyler. Sonra ben o sokağa çağırma meselesiyle alakalı da izahatlarda bulundum. Genel ifadelere yer verdim. Dedim ki, dedim değil mi? Yani bunu daha önce Bekir Sağlamer'le alakalı videomda da söyledim. Sokağa sizi kim çağırıyorsa arkadaşlar dikkat edin diyorum. Bak yine diyorum. Haklı olsanız dahi bir düşünün diyorum. Bak yine diyorum. Çünkü sizi sokağa çağıracaktır, çağrılacaksınız ve orada birileri provoke edecek olayı. Sağa sola saldıracaklar. Siz orada olduğunuz için dayağı siz yiyeceksiniz, cezayı siz alacaksınız. Sizin başınız ağrıyacak. Ben sizi düşündüğüm için söylüyorum. Yani çok affedersin ama bana giren çıkan yok. Anlatabildim değil mi? Bu yüzden dikkat etmek lazım arkadaşlar. Benim İbrahim Atabey ile alakalı şeylerim, düşüncelerim bunlar. İbrahim'in dünyası farklıdır, saygı duyarım. Felsefesi farklıdır, saygı duyarım. Bana karşı saygılısı olduğu kanaatindeyim. Benim de kendisine karşı saygım var. Benim Yakup Deniz'le alakalı da bir düşmanlığım yok. Adam benim babamın katili değil. <laughs> Ne bileyim, milletimin katili değil. Ama bu gidişatıyla bölücülük yaptığı için ve ben bunu gördüğüm için ve kendisi hakkında çok fazla bilgi sahibi olduğum için ben o yüzden vatanın çocuklarını ve sizleri uyarıyorum arkadaşlar. Yakup Deniz inşallah bir sakinleşir. Bak az önce Geek TV'de izlemiş olduğum o şeyden videoda İbrahim çok güzel şeyler söyledi Yakup Deniz'e yönelik olarak. Bir abi gibi görüyor. Güzel, bakış açısı güzel. Saygılı en azından. Hani şey demişti, abi sen bir tarafı mesela eleştiriyorsun. Eleştirirken bazen uygunsuz şeyler söylüyorsun. Karşı tarafa yönelik de yani bir eleştiri yap demişti. Ben ne olduğunu söylemeyeyim, yanlış anlaşılmasın. Yakup Efendi kıvırdı, çıvırdı. İşte bak burada bu bile ortaya çıkıyor. Yani oradan o ifadeyi alıp Yakup Deniz'in orada İbrahim'e doğru düzgün cevap verememesinden bile Yakup Deniz'in o çirkin olan o felsefeyi güttüğü ve bölücülük yaptığının parametrelerini oradan çıkarabilirsiniz dostlar. Anlayana tabii. Hani benim çok bilgim olduğu için zat-ı âliler hakkında bunun için yorum yapmama da gerek kalmıyor. Oradan bincikleyerek, cimcikleyerek bir tarafını alıp kopyala yapıştır yapmama da gerek yok. Çünkü adam hakkında korkunç bilgiler var. Sonuç olarak İbrahim Atabey ile alakalı bir düşmanlığım yok. Zaten İbrahim Atabey ile alakalı bir şey de söylemiyorum. Tasvip etmediğim tarafları var. Metodunun birçoğunu kabul etmiyorum ama arkadaşı severim. Bir arkadaş olarak görürüz. O da beni abi gibi görüyordur. Dinle alakalı tartışmalarındaki o üslubunun birçoğunu kabul etmem ama adam kesinlikle vatanı bölmeye yönelik herhangi bir şey yapmıyor. Kesinlikle yapmıyor. Hatta bu konuda çok hassas. O yüzden saygı duyuyorum zaten ben.
Diğer arkadaşla alakalı da hani ismini zikretmiyorum, arkadaşa saldırmasınlar. Benim ismimi de hani zikrederek o videosunda yapmış olduğu o şeyde biraz kırıldım, açık konuşayım. Gerçekten çok sevdiğim bir insan. Hala severim sizi. Yine de belki bir şeyi yanlış anlamış olabilirsiniz. Kaldı ki ben Yakup Deniz'le alakalı videoda sizin isminizi de zikrederek sizin müdafaanızı da yaptım. Yani sizi müdafaa etmiştim. Yakup Deniz size de çatmıştı. Hatta demiştim ya sen bu kişiye niye çatıyorsun? O adam ne suçu günahı var falan diye. Sizi de savunduğum halde neden <laughs> bana bu şekilde bir saldırıda bulundunuz? Gerçekten gerçekten üzüldüm. Ama olur. Yani dostlar arasında da bazen böyle şeyler olabiliyor. Bu sıkıntı değil. Ben sizi arkadaşlıktan çıkarmıyorum. Çıkarmam da, hala saygı duyarız. Bazen şu da oluyor dostlar. Videolarda görüyorum. Şunun yönlendirmesi, bunun yönlendirmesiyle ya bunlara cevap bile vermeye gerek yok. Gerçekten cevap vermeye gerek yok. Ben çok fazla abonesi olmaya çalışan bir tip olsaydım, yani 7 yıl olmuş, daha 4000 falan abonem var. Yani ben paramı YouTube'dan kazanmıyorum arkadaşlar. Kazanan insanlara da hiçbir lafım yok. Kazanacaksın tabii. Böyle bir fırsat verilmiş. İstersen 100 milyar kazan ayda. Helali hoş olsun, ana sütü gibi. Demek ki bu işte mahirsin ki kazanıyorsun abicim. Herkes bir şekilde kazanıyor yani. Fırıncıya kalkıp da ulan ekmek parayla satılır mı? Su satana ulan su parayla satılır mı diyebilir misin? Devleti yönetene ulan ülkeni vatanını yönetiyorsun hiç para alınır mı diyerek yani yetkili merci suçlanır mı? Ya da birinin hakkını savunan bir avukata, bir ne bileyim hakim beye falan siz nasıl insanlarsınız? Hak, hukuk hiç parayla ölçülür mü denilebilir mi? Böyle saçma bir şey olabilir mi? O yüzden herkes bir şekilde para kazanıyor. Kazanacak tabii. Böyle de bir fırsat sunmuş YouTube. Bunu da kullanmak lazım gelir. Ama şunu bunu yönlendirmesiyle ben Yakup Deniz'e şuna buna çatıyor falan değilim arkadaşlar. 40 küsür yaşındayım. Dünyanın kitabını okumuş insanım. Dünyanın bilgisine sahibim. Bunu kibir olarak algılayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. En azından bu şekilde bakan arkadaşlara diyorum. Diğer arkadaşlara kesinlikle lafım yok tabii. Ama şunun bunun dolduruşuna gelerek ortaya çıkıp da böyle çirkanlık yapacak bir adam değilim ben. Demek hala <laughs> beni tanımamışsınız. Çok ayıp. Biraz tanımanız gerekir diye düşünüyorum. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Son sözüm Yakup Deniz'e gitsin. Yakup Deniz, bak yaşça büyüğümsün, yine abi diyeyim size. Gerçekten gidişatın iyi değil. Bak bazı şeylerin farkındasın, bazı şeylerin farkında değilsin. Onu görüyorum. Gidişatın malum yerlere doğru. O yüzden biraz daha kendine çeki düzen ver. Çünkü gerçekten seni içeri tıktıracaklar. Yani tıkılacaksın. Yani sadece ya sen kimsin falan diye düşünebilirsin. Yok. Yani çok daha üst mercilerdeki kişiler seni kafaya taktılar. Kesinlikle kafaya taktılar. Şunu bunun dolduruşuyla böyle şeyler yapmaman gerekir diye düşünüyorum. Bu yüzden biraz daha akıllı ol. Tamam. Ve yani kendini düzeltirsen bu konuda en azından bölücülük yapmazsa sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu da bir tavsiye olsun. Beni bir arkadaş olarak görürsün görmezsin ya da bir domuz olarak görüyorsundur görmüyorsundur bilemem. Sevdiğini zannetmiyorum da yine de zarar görmeni istemem. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.